Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evime değil fırınımıza hoş geldiniz. Tüna ekmek fırınından çekimler var bugün. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş fırına gireceğim. Bu Hakan'ın ekmek yaptığı fırın. Bugün ekmek değil de bu fırında e, Gölmarmara'ya özgü. Herkes yani kurban kesen herkesin buraya neredeyse e, sura diye e, sura yapıyorlar burada. Tepsilerle etler geliyor. beş altı saat fırında kalıyor. Çok en, ilginç geldi bana. Çünkü ben bu kadar eti bir arada bir fırına girerken gerçekten görmedim. Değil mi Hasan abi?
Tabii görmedim.
<laughs> Buraya özgü bir şey değil mi bu?
He he, buraya özgü.
Ha, Hasan abimiz de eski fırıncıdır.
He.
Yani o diyorsa doğrudur. Hep böyle içi, içi herkes doldurmuyor ama değil mi Hasan abi?
Herkes içini doldurmuyor.
Sadece bazıları dikiyor.
Ee, kimisi bazıları dikiyor, pirinç dolduruyor, kimisi de pirinçsiz.
Ne yapacaksınız bunları? Sadece siz tabii Hasan abim artık ya, emeklilik hayatını yaşıyor da su koyup pişecek fırında, doğru mu?
He. He, su, su koyup he.
Çünkü Hakan meşgul. Onu elleyemiyorum bugün.
Su koyup, su koyup fırına dolacak bir şey.
O çıkışta göstereceğiz. Pişecek. Başka hiçbir şey yapmayacağız.
Saat altıda afiyetle yiyecekler.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi gösterelim etleri. Gerçekten Allah herkese yemeği ve kesmeyi nasip etsin. Gel bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim gelin kızımız ve damadımız da balayından döndü. Ekmek pişiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz burada?
Merhabalar. Bugün etlerleyiz.
Demek onlar da gelin bakalım. Etleri siz mi? Ben, benmiş ilginç geliyor bir kere bakın. Bu, bu fırın böyle. Her yerde et var. E, tabii ki değişik kişilerin. Kimisi ne, ne yaptınız? Siz de ben çekim yaparken arkadan kaçtınız gördüm.
Kimisini diktik, kimisini baharatladık.
Kim, kimisinin dikilmiş. Bakın bunun içi pirinç dolu gördüğüm kadarıyla. Ee, bu galiba baharatlı mı yapıyorlar, nasıl yapıyorlar? Aslında bunu yapacağım ben. Size çekeceğim, söz veriyorum bayramdan sonra. Bu çok baharatlamış. Değil mi? Bu fazla bayağı baharatlı.
Demek ki onlar çok baharatlı seviyor.
Onlar baharatlı seviyor.
Kimyon, karabiber.
Şimdi arkadaşlar bu kadar ek, şeyi e, birer bardak mı? Yılmaz birer bardak mı su koyacağız şimdi?
Tabii tabii birer bardak su koyacağız içlerine. Ee, aşağı yukarı saat on iki buçuk.
Fırına.
Bir de fırına bırakacağız. altı saat gibi pişecek. Dinlene dinlene tabii.
Dinlene dinlene pişecek.
Düşük ısıda altıdan sonra yedide pişmeye, yenmeye hazır olacak.
Allah olmayan herkese nasip etsin. Ne güzel bir şey. Ya bizim adetlerimiz, geleneklerimiz, bayramlarımız bambaşka bir şey.
Hepsi bunların tabii kuzu eti isteyen e, bunların altlarına, yani şu bölümlerine dana eti de bırakabiliyor.
Değil mi? Hani koyun ağır geliyorsa dana yiyor.
Dinlenerek piştiği için evet evet.
Aa çok güzel.
Bunların hepsi koyun eti ama dana eti de isteyen aralarına koyabiliyor.
Koyabiliyor. E, da, koyun kesmedi, dana yaptı oluyor gene de.
Oluyor oluyor.
Gene, gene de oluyor. Biraz daha mı suyu fazla koyuyoruz acaba?
Ama yine de dana etine e, koyunun e, kuyruk kuyruk yağı deriz ya, lezzet ve koku vermesi açısından onu kullanıyoruz.
Değmedi. <laughs> Evet. Azıcık konuyor. Arkadaşlar bu şimdi fırına girecek. Ee, mümkünse ben Hakan'ın işi var birazcık. O çıktıktan ona da anlattırabilirim birazını. Ee, atarken de göstereceğim size. Çıkışta da göstereceğim. Çok güzel bir şey. Yapılışında sonra ben pirinçlisini çekeceğim inşallah değil mi?
Evet, çekeriz.
Tamam mı Çağla? Ya, uzak dur benden. <laughs> Çok uzunlar, çok uzunlar.
Niye ya?
Ben ne yapayım?
<laughs> Ondan sonra sonunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar Hakan yetişti. Bir de ustamızdan dinleyelim.
Evet.
Hakan.
Şöyle birer su bardağı su koyuyoruz.
Biraz su bardağı yetiyor mu?
Ya şey et buharla pişsin diye. Sonra onun kendi, kendi suyu çıkıyor zaten. Yağ akıyor.
Fırında, fırında.
Ha, o buhar yapsın diye.
İlk, ilk anda buhar yapsın diye su döküyoruz.
Ha, ondan sonra fırına.
Tabii. Bu fırında ne kadar çok olursa sura, yani tepsi ne kadar çok olursa o kadar güzel pişiyor.
Çünkü birden pişmiyor, ağır yapıyor.
Buhar yapıyor.
Birbirinin buharıyla pişiyor.
Buhar yapıyor. Evet. Evet.
Hepiniz getirin. Demek ki bu çok olursa güzel pişiyor. Arkadaşlar bunun bir de fırına atılacak şimdi.
Tabii.
Hadi orasını çekemeyebilirim ama fırından çıkış halinde buradayız yani.
Yok atayım hemen atayım hemen atacağım hemen hemen.
Tamam da atmadık da atmadık şimdi.
Görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar suralar çıktı. Bu pilavlı olan sanırım.
Al bakalım.
Bu büyük tepsideki karabiberli. Ondan sonra bu benek benek yapmış karışmasın diye.
Tamam değil mi şimdi? Götür bakalım bir tane. Tamam oldu mu?
Tabii ya.
Bunun pilavı biraz dışına çıkmış.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Hoş geldin.
Burada çok büyük bir, çok hızlı bir sirkülasyon var. Oh, ete takıldım.
Nermin ben anlatayım ya.
<laughs> Hadi gel bakalım Hakan.
İşte tamam tandırlağımız oldu bak altı saat, yedi saatte pişti.
Hakan yetişti imdadıma. Heh.
Tamam.
Terinde çıkıyor.
Şöyle şunları da çek, şunları da çek.
Onları çekeyim mi? Ama yani almaya gelmedikleri için buraya koymak zorundalar.
Çek çek.
Çünkü gerisi çıkıyor. Ama koyu çıkıyor bunlar. Yanık değil kesinlikle.
Kimisi baharatlı üzeri.
Bak güzel bir baharatlı.
Çok baharatlı.
Şu bol baharatlıyı önce bir çekmiştim zaten çok güzel diye.
Hı.
Bu öylesine. Bunlar kapalı. Bunun folyoların altına mı şey koymuyorlar mı?
Açabiliriz.
Ha?
Şey koyuyorlar da biz yumuşak pişsin diye öyle yapıyoruz bak.
Koymuşlar. Yağlı kağıt. Oo, gerçekten bu nefis.
Nasıl?
Şimdi bir tane kaldı. Onu da çıkarsan Hakan çekmek istiyorum bunu da. Bu parça.
Bu parça yapmış haşlama şeklinde.
Daha kurumasın diye değil mi?
Ya bu parça parça şeklinde böyle yapmış.
Hmm, sadece suyla bu kendi pişti. Bir bardak suyla.
Biz su koymuyoruz bunun, etin suyu o.
Etin suyu.
Biz koyduğumuz bir çay bardağı su.
O da buhar yapsın diye, kurumasın diye.
Heh, bir çay bardağı. İşte buharlı pişsin. Öbür türlü yağı yapışır.
Bir dakika ben de bunu böyle mi yaptırayım?
Haşlama gibi.
Şimdi ben de böyle yaptırayım <laughs> artık. Bütünler çok biraz çok güzel.
Nasıl olmuş? Bu dolma pirinçli.
Aha, bunu da dolmalı bak pirinçleri çıkmış kenarından.
Pirinçlisi bu dolmaları.
Ama biz bunun artık hem pirinçlisini hem pirinçsizini Hakan Usta yapacak, göreceğiz.
Hamurlu dolma. Bak bu da pirinçli. Bu da pirinçli bak.
Bunu gördüm yani kadar bak bunlar iz yapmışlar şeylerinden.
Karabiber onlar.
Karabiberle iz yapmışlar. Ne kadar güzel üşenmeden yapmışlar. Ellerine sağlık herkesin. Ö- öbürü bir taneyi ne zaman çıkaracak?
sekiz saat. Onu beş dakikaya çıkaracağım.
beş dakikaya.
Fırından çıkarken çekersin. Onu biraz kızarsın diye bir daha attım ama yüzü biraz beyaz pişmiş.
Nasıl?
Pişmiş ama haşlama gibi kızarmamış yani.
Kaç dakika?
Bir tane.
Hadi bakalım. Onu da göreceğiz.
Şunun gibi kızartacağım bak, çek bak nasıl.
yirmi beş. Ekşi mayalı.
Ya şu gibi kızaracak üstü. Bak bazı yerleri kara gibi gözüküyor ama değil. Çıtır çıtır olmuş, emin olun bundan.
Yok karabiber onlar.
Gerçekten Allah'ım canınız çekmesin ama çok güzel. Bunun tarifini ben... Tarifi yok aslında değil mi?
Tabii eti leğene koyacaksın, baharatlayacaksın.
Karabiberle.
Fırına atacaksın, yedi sekiz saat duracak ama fırın ılık olacak. Çok sıcak da olmaz, ılık.
Normalde işte.
Neyse onu fırıncı düşünsün ama biz yapmasını öğrenelim.
Ama şimdi Fırıncı bilmez götürür kızgın fırına atarlar. Et üstü kızarır, içi çiğ kalır. Bu e, ağır ateşte pişecek. yedi sekiz saat en az maksimum.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar sevgili eşimle yakında ben de fırıncılığa başlıyorum. Hadi görüşürüz. Çekeceğim yine. Arkadaşlar son sırada çıkıyor. Bakayım nasıl çıkacak.
Gel bak. Yavaş yavaş.
Hakan Usta nasıl çıkıyor? Vay vay vay.
Görüyor musun nasıl kızarmış?
En büyüğü de buymuş galiba. Ha? Gerçekten nar gibi kızarmış. Bunun içinde de pilav var.
İyi mi? Şey, pirinçli, dolma bunlar.
Pirinçli. Arkadaşlar bunlar birebir nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor hepsini ben böyle gerçekten bilmiyordum.
Tatacak mı? Böyle böyle bak nasıl bak bak bak.
Çekeceğim. Yani sonra bir de ta- tarifi maşallah elleme elleme aman şekil bozulmasın bizim de.
İçine koyacağım.
Heh.
Görüyor musun nasıl?
Ben bunların pilavlı olanını çekeyim. Çünkü o düz olanın hiçbir şey yok. Pilavı şey üstüne koyuyorsun bitti. Doğru mu Hakan?
Dolma bu, kaburga dolma.
Bu kaburga olan, dolması olan. İnşallah ayrıntılı çekeceğim. Arkadaşlar burada bir yaramazlık yapanlar var. Hadi bakayım Yılmaz. Bunu göster bakayım sevgili.
Evet, tandırımız, tandırımız pişti.
Baktım ikisi çatal almış eline.
Kalite kontrol yapalım şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Vay, mükemmel duruyor.
Ama şekil mi verdiniz böyle bıçakla?
Tabii buralarını böyle e, ısıyı içine güzel alsın diye şey yaptık.
Üzerine kestiniz. Ay maşallah.
Şöyle bakın, içi
Sulu bir şekilde pişmiş.
çok güzel.
Etin suyu bak.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bak. Benim kemiğini çıkarayım istersen bak içinden bak.
Evet. Kemiği takır böyle
Bunlar
Bak Nermin.
piştikten sonra kendisi çıkıyor.
en eski ve en iyi arkadaşlar. Bak bak.
Kendisi terk ediyor bakın.
Vay.
Pırıl pırıl.
<laughs> Vay vay vay.
Tat bakalım Yılmaz nasıl pişmiş.
Yani e, Gölmarmara'nın meşhur surasını ayrıntılı çektim.
Mükemmel duruyor.
Göz hakkınızı helal edin. Yılmaz sakın yeme. <laughs> Herkesin canı çeker yeme. <laughs> Arkadaşlar benim eşim yemez. Bakın.
Ama benim ya, başkasının değil ama.
Bakın. Kendi kendi tabii ki kendi şeyini sura, surunu su neydi sura?
Kendi suramız tabii canım.
Sura.
Surasını yiyor. Başkasınınkini eller miyiz? Dokunmuyoruz bile.
İşte bu bizim.
Bu bizim. İki usta size teşekkür ediyorum. İki çok iyi arkadaş daha doğrusu.
Afiyet olsun. Herkese öneririm, tavsiye ederim.
Herkese afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. E, İnşallah bu videonun ucuna ekleyebilirsem ben de kavurma ekleyeceğim. Hakan Usta'nın tarifiyle ekleyemezsem de böyle kalacak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.